Karı milleti değil mi? Korkacaksın tabii. Ne demişler? Seni rezil de eder, vezir de eder.
Lafı da nasıl buraya bağladın anlamıyorum ya.
Ulan senin gazına gelip herife kafa atmadım mı ben?
Ya ortada gazmaz yoktu ki adam gık demeden kafayı atıverdin ona.
Ya sebebi sen değil misin? İşsiz güçsüz beş parasız kalmadım bugün. Ne diyeceğiz şimdi burada?
Cengiz ne işsizliği ya? Hayatında ilk defa mı işsiz kalıyorsun yani? Çıkacağız bulacağız işte iş ya ne?
Ha bizi bekliyordu bütün pavyonlar değil mi?
Hayır pavyon olmak zorunda mı? Niye pavyon? İş sadece pavyonda mı yani?
Yo hastanede de var, adliyede de var. Bizim diplomalar böyle dizi diziye bekliyorlar bizi.
Sen çalışmak iste Cengiz. Millet kutu katlıyor, paket yapıyor, satıyor, karnını doyuruyor. Ama bizim Cengiz çalışmak istemez çünkü. 10 dönüm bostan, ya gel yat Osman. Şule zaten çalışır.
Ya bana bak Şule. Vallahi sustum sustum sabrımın sonuna geldim ha. Sonunda da selamet yok. Bildiğin kıyamet var. Bak gelme üstüme. Seni de çocukları da bu eve gömerim ha, anladın mı?
Ne var? Ne aşısı? Ha. Yarın getiririm. Ya yarın, öbür gün. Ne bileyim getireceğim dedim işte. Allah Allah. Hadi iyi günler.
Ne diyorlar?
Ne?
Ne diyorlar?
Hasan'ın aşısı gecikmiş.
Götüreceksin değil mi? Çünkü aşı olursa hasta olmaz.
Allah Allah. Senden mi öğreneceğim ben? Şuna bak ya. Pabuç kadar değil.
Hasan, bil bakalım nereye gideceğiz seninle? Aşı olmaya. Balıcık, hoppala. Ablacığım bak söz veriyorum. Şu kadarcık olacak ya. Şemsiye kısıra kadar hiç acımayacak. Sonra da geçecek, tamam mı? Ha hemşire abla, hemşire abla. Biz aşı için gelmiştik de.
Annen nerede senin?
Ha, annem tam geliyordu. Teyzeler çağırdı kahveye. Ayıp olmasın diye siz gidin dedi. Zaten bizim evde şurada hemen ya.
Aşı karnesini getirdin mi? Neyse bakarız sistemden, gel bakalım. İsmi neydi?
Hasan Yıldız.
Siz şimdi burada biraz bekleyin. Ben sıranız geldiğinde sizi çağıracağım. Sistemden Hasan Yıldız'a bakabilir misiniz?
Hasan, ablacığım söz veriyorum hiç acımayacak. Hiç acımayacak, tamam mı? Gel işte.